Kardeşlerim merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. 6x olsun, 4x olsun, 3x olsun hiç sekmiyor. Yani sekmeyecek denilecek kadar güzellikte bir hassasiyet ayarı. Uzun zamandır kullanıyorum. Yakın temasta da çok rahat kullanılabilecek bir hassasiyet ayarı. Hemen geçelim. Öncelikle sizlere şöyle göstermek istiyorum hassasiyet ayarını. Şuradan başlayalım mesela. 3x'te. Şimdi diyeceksiniz ki burası çok yakın. Biraz uzaktan dene. Uzaktan da deneyeceğim. Şimdi eklentileri bir ilk öncelikle alalım şuradan. Eklentileri alıp böyle bir 150-200 metre uzaklığa geçip oradan da göstereceğim sizlere. Şuradan açılı el tutamak falan. Bunları alalım. Kompansatörümüzü de alalım. Dürbün 6x, 4x yeterli. 8x'e gerek yok. Şuradan bir araba alıp hemen şöyle bir 150-200 metre uzaklığa bir gidelim. Evet, şu köprünün üstüne çıksak yeterli olur diye düşünüyorum. Hiç ısınmadan deneyeceğim.
Marked a location.
130 metre var. Bir de oyuna odaklı değilim şu anda. Yatar pozisyondayken oynuyorum. Bir de sizlere şöyle 6x'imi de göstereyim. Evet, bu hafif sağa sola tepiyor. Teptirmemin sebebi de biraz kafaya oynuyorum o yüzden. Evet, 6x'ten bu kadar. Bir de sizlere 4x göstereyim. Gördüğünüz gibi yani kafadan gidecek bir hassasiyet ayarı. Lazerde de rahattayız. 6x AVM'de böyle. Biraz hafif sağa sola fazla kaçabiliyor. O kadar da oluyor arkadaşlar. AVM'de normal. Taarruz oyuncusu olduğumuz için AVM'yi çok fazla ayarlamadım. Ama tabi yeri geldiğinde güzel şeyler oluyor. Biraz yukarıdaki adama 4x böyle. 6x'e de böyle bir tepme oranı var. Çok az. Evet, biraz daha deneyelim. Göstereyim hemen kodu falan.
Ama benim favorim tabii ki de 3x. Bir de sizlere 3x'i göstereyim. Arabayı patlatayım. Evet, şimdi 3x ve 6x'te patlatacağım arabayı. Bak, normal oturuş düzeyinde oynasam hiç sekmeyecek şekilde. Neyse, ayarları göstereyim. Evet, hassasiyetlere şöyle girdik arkadaşlar. Lens kısımlarına falan buralarda çok fazla yükseliş yok bende. Tam bana göre, alışırsanız size göre de olur. Çok rahat bir hassasiyet ayarı. SS almanız için şöyle tam olarak bekleteyim. Ateş etme animasyonları falan yok. Direkt böyle yaptım. Ateş etme animasyonuna gerek yok. Bulutta paylaş deyip şuradan kopyala ve paylaş butonuna basalım. Ve kodu tekrardan göstereyim. Bu kodu girerseniz hassasiyet ayarına sahip olabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İstediğiniz bir şey olduğu zaman yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Seviliyorsunuz.